Ee, Lazona, sende çerçeve var mı?
Efendim abi? Var abi.
Şuradaki köşelerden bak şu var üçlü. Yani buraya ben yapıyorum ya böyle.
Hı hı.
O sen de iç taraflara yapsana onu.
Yapayım.
Yani şuraya koyacaksın bak şöyle. Anladın sen orada zaten anladın onu.
Hı hı.
Ya niye şimdi mesela böyle oldu bu?
Tam tersi tarafına koyamıyorum abi bazı yerlerde.
Niye koyamıyorsun Lazona'cığım?
Eee, boş hani orada bir şey olarak sayıyor. Dibine bir yapıştıramıyorum.
Bekle bakayım. Hani neresi mesela?
Mesela burası.
Burayla işin yok senin.
Havada olarak duruyor.
Alo. Sen sadece şunları yapacaksın.
Ne yapacağım?
Şu, şu köşeleri yapacaksın. Köşe köşe gidiyorum bak.
He, tamam.
Ben buraya bu köşeyi yapıyorum ya. Sen de bu köşeyi yapacaksın.
Hı hı.
Anlamadım.
Tuğkan abi, bir şey söylesem kızar mısın?
Estağfurullah niye kısayım ya?
Benim ben yine algılayamadım hangi şey yapacağımı.
Gel kardeşim gel. Ben atla benim yanıma. Ben sana anlatayım.
Geliyorum. Geldim.
Bak şimdi ben şu köşeleri yapıyorum ya.
Hı hı.
Buraları. Bu köşeleri fark ettiysen boş bırakıyorum.
Tamam.
Sen ne yapacaksın biliyor musun? Bir, bir yandakinden, hatta burada da yok. Bakayım burada var mı? Var bak. Buradaki şekli R'ye basıp kopyalayacaksın. Yönünü de kopyalayacaksın.
Tamam.
Köşeyi alacaksın. Geleceğim buraya. Bundan böyle, bundan böyle, bir de bundan böyle koyacaksın. Bak onunla uğraşma. Senin, ya istiyorsan yap aynen.
Bir de böyle.
Bir de onunla yukarı çıkman lazım. Kafan karışmasın diye onu yap demedim ben ama.
Tamam.
Gene anlamadı.
<laughs> Matematik hocasıyla her gün ben. Yo, beyin de bazen çakralar gidince olmuyor. Ne yaptı lan o? Ben neyi söktüm ben? Çocuğun el, elektrik hattını söktüm galiba. Neyse o yapar oraya. Lazona. Sikiş makinası. Helal lan Lazona.
Buraya koyamıyorum mesela abi bak.
Nereye koyayım ya? Çünkü senin buraya köşe atman lazım. Atamıyorsan şunu kaldır. Mesela bir köşeye at bakayım.
Onu da kaldırınca bu tekli oluyor bu sefer.
Nasıl amına koyayım ya? Dur bakayım.
Bak mesela burada öyle oldu. Bunlar tekli kaldı.
Aa olmaz olmaz. Dur bir şey yanlış yapıyorsun. Bakayım.
Her şey doğru.
Bir şey doğru değil. L yapman lazım buraya. Dur ben L'yi seçemedim galiba. Bu L değil mi oğlum? Oğlum sen niye teklilerle yapıyorsun? Lazona kıracağım kafanı ha. Bak Johnny beni iyi dinle.
Tamam geldim.
Beni iyi dinle tamam mı? Bunları tekli yapmakla uğraşma. Bak kafamı karıştırdı. L nerede amına koyayım bak. Dur.
Lazona tahtaları nereye koydun?
Senin kaldırış sandığında.
Stres olma.
Nerede?
Stres olma. Yapacağız. Yapacağın işi sikeyim.
Kaldırım taşı sandığında.
Gel. Gel.
Bak Johnny. Sana burayı yapıyorum, tamam mı? Söktüm burayı komple. Bak yapacağın şey şu. L, L, L. Bu kadar. Ondan sonracığıma buraya teklilerden dizebilirsin. Ama şu an onu karıştırma. Sen L'ye kendini sabitle. L ile şu iç, iç noktalara koyacaksın. Sadece üç tane L koyuyorsun üst üste. Boş olan yerlere de üç tane tekli koyuyorsun. Bu kadar.
Bunu da anlamadım.
Tamam. Bu sefer kesin anladım.
Yap bakayım. Kes, izleyeyim bakayım. Yap mesela şuraya. Süper. Aynen böyle.
Bu sefer kesin anladım.
Bakayım. Bir gel bakayım <laughs> az önce. Şimdi bak bakayım burada sence bir hata var mı?
Yok, mis gibi.
Ay bak buradaki <laughs> sıkıntı ne biliyor musun? Şu alta bir L koydun ya. Bak ortadakini siliyorum.
Hı hı.
Bak bu L'yi sen böyle değil de şöyle koyarsan, böyle üst üste bindirirsen şu duvarı da kapatmış olursun.
Anladım.
Tabii efendim.
Anladın mı? Böyle.
Anladım.
Gel bakayım mesela şuraya yap aynısını. Aynen üstüne koy. Güzel. Altına da koy. Çok güzel. Budur. Bu.
Bu sefer hiç sıkıntı yok, tamam.
<laughs> Yine gidip tam tersi koyuyormuş. <laughs> Nasıl bir gerginlik değil mi Lazona? Bir şeyi yapmaya çalışırken herkesin seni izliyor olması aslında
Herkes değil de senin takip ediyor olman geliyor abi.
nasıl yani?
Sen kızacakmışsın gibi bir anda.
Ya oğlum ben ne zaman birine kızmışım? Bak seni vurmadım. Amına koyayım. Kamera nerede? Amına
Çıkın artık şuradan.
koyayım. Niye böyle bir algı yaratıyorsunuz amına koyacağım ya. Sanki ben canavarım, herkese bağırıp ulan şu ortamda en çok canavarlaşmaya hak eden kişi benim. Hala pamuk gibiyim amına koyayım ya.
Anladım.
İşte sikeceksin aslında. Sikmediğin zaman böyle oluyor.
Anladım.
Yanlış mı Lazonacığım?
Doğrusun abicim. Sol tarafları yapamadım yine, unuttum mu ne yaptığımı.
Kapatsana.
Yapma. Aynısını mı yaptım lan? Benim de kafam gitti dur. Aynısı mıydı lan? <laughs> Olabilir çünkü. Harbi beyin yakan bir iş ha.